Gili gambaracı, ambaracı, mambaracı. Arkadaşlar, ben Avusturya'nın Belgrad meresine geldim. Şimdi neden? İnsanlar ekmek yiyor, cılız halde. Şimdi yediği yemekler yaramıyor. Ama ben sizlere bir ilaç getirmişim. Sabahleyin aç karnına birer tane içiyorsunuz. 24 saat bekliyorsunuz. 24 saat halinde ondan sonra affedersin tuvalete çıktığın zaman içindeki böcekleriniz şerit halinde düşüyor. Hey bak işte diyor ben taşlı tarlada Mustafa. Evet diyor ben aldım bu adamdan denedim ve bu işi yalan söylemiyor. Şimdi bir daha arıyorum. İşte ben de diyorum ki buyurun. İşte diyorum şahitli ispatlı delilleriyle.
Böcekleri götürdü.
Ben diyorum taşlı tarladaki Osman tekrar geldi bana. Ne mutlu bana diyorum bu işi yapana. Ben Avrupa'dan gelmişim. Vatandaşlarım için, millet için, vatan için, senin için öpüyorum. Teşekkürler.